I trusted you!
Beyler bayanlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kısa bir süre önce Invincible'ın dövüş oyunu olan Invincible versus'ın ileriki tarihlerde piyasaya çıkacağı duyuruldu. Ve evet, bu oyun takımlı, yani tek team bir dövüş oyunu. Ya YouTube'da da benim araştırdığım üzere üç tane ünlü içerik üreticisi gerekse bu oyunu oynamış veya gerekse bu oyun hakkında bilgi sahibi olmuş kişiler ki bunlar sırasıyla Maximilian Dood, J M Croft ve Thunderdog. Ya bu içerik üreticilerin oyunla ilgili videolarını da açıklamalar kısmına koyacağım tabii. Bundan da haberiniz olsun. Bu oyun hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz diye. Dolayısıyla bu videolarda belirtilenleri sadece size aktarıyorum yani. Benim amacım bu aslında bu video ile ilgili olarak. Sonunda söyleyeceğim, başta söyleyerek başlayayım. Yani bu oyunun yapımcıları iki bin on üç tarihli Killer Instinct oyununun kadrosunun önde gelen baş adamları. Dolayısıyla benim anladığım bu oyun aslında mekaniksel olarak Killer Instinct'in takımlı dövüş oyunu hali. Ama hani o oyunlarında bazı farklılıkları var mekaniksel olarak. Dolayısıyla sıradan bir tek team dövüş oyunu değil aslında bu Invincible versus. Sizi daha fazla apartta tutup bekletmeyelim. Bu oyunu anlatmaya hemen başlayalım. Oyunun bence en önemli mekaniğiyle başlayalım. Bu mekaniğin adı Combo Meter. Yani Türkçesiyle combo barı diyelim buna. Şimdi bu şöyle işliyor. Bu mekanik şöyle işliyor. Siz kombonuzu yapmaya başladığınızda ekranın yanında combo saymaya başlamakla birlikte bu yazının altında bir bar çıkıyor. Bu bar dolduğu zaman karakter komboyu sizden bağımsız olarak otomatik olarak bitiriyor. Bu sınırlamaya rağmen kombolarınızı uzatmanın bir yolu var. O da kombonuzun arasında diğer karakterinizi tagleyerek kombonuza devam etmeniz. Ya combo esnasında da tag yapınca barınız az bir seviye düşebiliyor ve böylece kombonuzu uzatabiliyorsunuz. Ya bence bu mekaniğin güzel tarafları var. Çünkü ya genellikle takımlı dövüş oyunlarında bir kez komboya yakalandınız mı, yani karakter ölene kadar komboya devam edilebiliyor. Bu da oyun zevkini düşüre, düşürebiliyor. Yani bu genellikle bu takımlı dövüş oyunlarında, tek team dövüş oyunlarında olay olan bir olay. Böyle Marvel versus. Capcom gibi falan filan. İşte böyle bir kısıtlama getirilmesi dayağı yiyene de hani bir şans tanıdığı için bence önemli. Dahası e, yani bu barın, yani kombonun uzatılabilmesi de ayrıca ofansta olana da bir e, katman daha katıyor. Yani kısacası demek istediğimin özeti şu ve bu mekaniğin de özeti şu. Böylece combo sırasında her iki tarafa da aktif olma imkanı verilmesi söz konusu. Ben böyle yorumladım yani. Hani sizi bilemem, ben bu mekaniği beğendim kısacası.
İkinci sırada ise oyundaki break mekanikleri var. Siz bu oyunda bir komboya yakalandığınızda bu kombonun her bir parçasına break atıp komboyu yarıda kesebiliyorsunuz. Ya bundan kastım hani rakibin vuruşuna, taglemesine ve hatta süperine bile break atabiliyorsunuz. Ya bu konuyu böyle tam anlayamadım ama sizi yanıltmamaya çalışarak şu şekilde anlatmaya çalışayım. Ya bu belirttiğim unsurlardan bazıları kaynak gerektirmesine rağmen normalde breakleri rakibin komboda bastığı düğmenin aynısına basarak yapıyorsunuz. Ama olay sadece breakle bitmiyor. Hayır. Yoldaşlar, goçlar, adamın dipleri, oyunda bu breaklerin hepsinin birer counter'ı ya da counter play'i var diyelim. Ya bu şu demek. Komboya başladınız ve kombonun bir noktasında rakibin break atacağını okudunuz ve tahmin ettiniz. Rakip break atacağı zaman siz herhangi bir düğmeye basmazsanız rakibin bu break'i boşa gidiyor ve siz yeni bir komboya başlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu oyunda böyle akıl oyunları ve doğru okumalar korkunç bir önem taşıyor. Ya vuruşu yiyenin sürüyle defansif seçeneği olmasına rağmen ofansta olan tarafın da bu defansif seçenekleri kapama imkanı var. Dolayısıyla bu break mekanikleri konusunda her iki tarafın da dahil olduğu potansiyel bir kar topu etkisi olması söz konusu. Oha, cümleye bak anasını satayım. Yani taraflar ofansı ele geçirene kadar birbirlerine hani bu belirtilen akıl oyunlarını uygulayabiliyorlar. İnşallah açıklayabilmişimdir ne demek istediğimi. Ya oyundaki break mekanikleri ve bunun counter'ları da bu şekilde sonuçta. Sırada ise kısaca anlatılıp geçilecek bir bölüm var. O da karakterlerin mobilitesi ve hareketlenmesi, yani movement'ı diyelim İngilizcesiyle. Şimdi bu oyunda uçabilen ve uçamayan karakterler varmış. Fakat bu ayrımdan bağımsız olarak oyunda karakterler hareket etme konusunda müthiş özgürmüş. Çünkü oyunda hani dash veya double dash'ler olduğu gibi aynı zamanda double jump'lar da söz konusu. Ya şimdi anlatacağıma ileride geleceğiz ama yani bir ön bilgi olarak veriyorum size. Aynı zamanda dash ve jump olaylarını da kaynak kullanarak güçlendirmek de mümkünmüş. Ya mesela oyunda bir dash yarım ekran ilerletirken hani kaynak kullanarak bu dash'i tam ekran yapmak da mümkün. Ya sonuçta bu oyun hareketlenme açısından müthiş özgür ve akıcı bir yapıya sahip. Yani düşünün, havaya kalktığınızda sekiz yöne birden dash yapabiliyormuşsunuz yani. Gerekse aşağıya, gerekse aşağı ileriye, yani gerekse yukarı geriye falan gibi yani. Bu yönlere doğru dash yapabiliyor musunuz? Örnek olarak söylüyorum. Sonuçta oyundaki mobilite ve hareketlenme de bu şekilde.
Oyundaki diğer barlara gelince aşağıda gördüğünüz bar sizin süper metreniz. Yani süper hareket yapmak için kullanacağınız bar, kullanacağınız barınız ve her karakterin derecesine göre üç tane süperi var. Ya bu barın amacı sadece bu. Ama asıl önemli olan diğer bir kaynak ise karakterlerinizin canlarının altında yer alan üç tane sarı bar. Ya Maximilian buna boost barı derken True Underdog buna heroic bar diyor. Ya bunun amacı normal hareketlerinizin dışındaki tüm hareketlerinizi güçlendirmesi ve şöyle diyeyim, bu takımınıza ait bir bar değil. Takımınızdaki her bir karaktere ait bir bar ve bu bar zamanla kendiliğinden dolmakta. Yani notlarını alabildiğim bu sarı barın ise sağladığı yararlar şunlar. Tüm özel hareketleriniz ve süperlerinizi güçlendiriyor. Hani vuruş sayısını arttırıyor, verdiği hasarı arttırıyor falan filan gibi. Ayrıca bu bar hani hareketlenmenizi güçlendiriyor. Böyle dashleriniz ve zıplamalar gibi ki buna zaten bir önceki bölümde değinmiştik. İşte demek istediğim konu buydu. Ayrıca taglerinizi yani asistlerinizi de güçlendirebiliyor. Ama asıl önemli amacı şu bu barın. Bu bar size Heroic Strike adlı bir defansif hareketi yapma olanağı sağlıyor. Ya Heroic Strike aslında Killer Instinct'teki Shadow Counter ve hatta şöyle örnek vereyim, şöyle benzetme yapayım daha doğrusu. Street Fighter Alpha üçteki Alpha Counter'ın neredeyse aynısı. Yani böyle steroid basılmış bir push block mekaniği denebilir ama tam olarak bir push block mekaniği değil. Ama özetle şöyle denilebilir. Baskı altında kaldığınızda rakibi üzerinizden atmaya yarayan bir mekanik bu sonuçta. Yani bu mekaniğin, yani bu Heroic Strike'ın asıl amacı bu. Ya oyundaki diğer barlar da bu şekilde sonuçta. Gerçekten enteresan bir mekaniğe yaratıyoruz şimdi. Bunun adı da Sudden Death, yani Türkçesiyle ani ölüm. Şimdi normalde bir dövüş oyununda zaman biterse canı daha az olan taraf roundu kaybediyor, değil mi? İşte Invincible versus'ta olay öyle değil. Maç süreden dolayı sona erdiğinde ekranda olan karaktere takımdaki diğer karakterlerin canı ekleniyor ve oyun birebir bir dövüş oyunu haline geliyor. Bu durum tarafların canına bakılmaksızın oluyor. Bu kadar da değil, eğer Sudden Death gereğinden fazla uzarsa her iki tarafın da canı kendiliğinden düşmeye başlıyor. Dolayısıyla bu oyunda zamana oynama mevzusu standarttan farklı. Yani onu da belirteyim. Valla bu mekanikle ilgili ne hissedeceğim ve ne düşüneceğim bilemedim. Hani onu da şöyle bir araya sıkıştırayım. Onu da size bir belirteyim.
Ha, ayrıca oyunla ilgili şöyle bir detayı daha araya sıkıştırayım. Takımdaki karakterlerden biri öldüğünde diğer karakter oyuna oyun devam ettiğinde girmiyor. Oyun tıpkı bir round başı gibi baştan başlıyor. Yani bu durumda karakterler oyuna yeniden neutral pozisyonunda başlıyor. Bunun da yararı şu, böylece yeni karakter oyuna girdiğinde rakip bedava bir setup veya mix-up'a sahip olamıyor. Bu bence güzel ve ince düşünülmüş bir detay. Son olarak ise oyundaki düğme diziliminden bir bahsetmek gerek. Şimdi oyunda sekiz adet kullanılacak düğme varmış. Bunlar küçük, orta ve büyük vuruşlar. Özel hareket düğmesi ki araya şunu sıkıştırayım. Ya bu konuyla ilgili bir video yapma düşüncem var. Çünkü dünyada dövüş oyunları topluluğu bu konuyla ilgili bayağı çalkantılı bu aralar. Araya bunu sıkıştırdım. Devam edelim. Ya iki adet asist düğmesi var. Ya bu boost, yani bu işte heroic bar denen o heroic barı kullan, kul-, heroic barın kullanılmasını sağlayan bir düğme var. Ve son olarak da bir adet dash düğmesi var. Ya işte duyduğunuz üzere oyunda oldukça fazla düğme var. Ya bu konuyla ilgili Maximilian'ın yorumu şu. Ya arcade stick kullanırken zorlandım diyor. Dolayısıyla bu oyunu oynarken gamepad kullanmanın daha yararlı olduğu düşüncesinde. Sonuçta Invincible versus'la ilgili size aktarabileceklerim bunlar. Artık mevzuyu toparlamaya geçelim. Madem öyle oyunla ilgili son cümleleri de söyleyip konuyu kapayalım artık. Ya başta dediğim gibi bu oyunun yapımcısı iki bin on üç tarihli Killer Instinct'i yapan ekibin önemli ve güçlü tasarımcıları. Dolayısıyla denilenler açısından söylüyorum, bence sağlam bir dövüş oyunuyla karşılaşma olasılığımız var. Bu açıdan artı bir, artı bir puan kazanıyor bence. Ya grafiklere gelince hani renk paletinin iyi olmasına rağmen biraz yavan bir tasarımı var gibi duruyor bu oyunun ama ya şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ya oyun hala yapım aşamasında, yapımcılar illaki gerek tasarım, gerekse görsel ve gerekse grafikler açısından bu oyunu geliştirecektir. Ya şöyle bir haber de var, onu da söyleyeyim. Ya bu inputlar meselesiyle alakalı olarak ya bu oyunun haberini alan topluluk özel hareketlerin tek bir düğme ile yapılması konusunda endişelerini bildirdiler. Yapımcılar ise bu konuyu göz önünde bulunduracaklarını belirttiler. Dolayısıyla dediğim gibi bu konuyla ilgili bir, e, içerik de hazırlayacağım. Yani bundan da haberiniz olsun. Ya peki sen ne diyorsun? Çıkınca alır mısın bu oyunu diye soracak olanlar da varsa onlara da şöyle açıklayayım durumu. Ya ben iki bin on üç tarihli Killer Instinct çıktığında hani bu oyunu oynamayı çok istemiştim. Hatta kı-, hala bile kıvrım kıvrım kıvranıyorum yani bu Killer Instinct'te oynamak için. Ama maalesef zamanında Killer Instinct yani Xbox'a özel çıktığından ve bende de PlayStation olduğundan oynayamamıştım.
Ya o yüzden yani ben hala bu özlemle yanıp tutuşuyorum yani. İçimde hala böyle bir yangın var. Dolayısıyla bu konuda pek tarafsız olamam. Size bunu açıkça söyleyeyim. Ha, ama şöyle bir rahatsızlığım da var benim. Onu size söyleyeyim yani. Kendi iç dünyamdan bir parça, bir kuple döküyorum sizlere. Ya aga ben aşırı popüler olan şeylere pek ısınamıyorum. Ya dolayısıyla mevzunun Invincible olması konusunda bir çekincem var. Onu dürüstçe söyleyeyim. Ama hani dediğim gibi sırf bu Killer Instinct'e girmeyi çok istediğimden ve bu oyunun Killer Instinct'in takımlı hali olduğunu düşündüğümden ben güzel bir oyunla karşılaşacağımızı düşünüyorum. O yüzden büyük ihtimalle çıkınca yani bu oyunu oynayabilirim, bu oyuna da bir el atabilirim diye düşünüyorum. Şimdilik söylüyorum bunu. İşte günün sonunda oyunla ilgili bilgiler ve benim düşüncelerim bundan ibaret. Peki ya siz tüm bunlara ışığında ne düşünüyorsunuz? Oyunla ilgili görüşünüz nasıl bu aşamada? Yorumlara bekleriz efendim. Beyler bayanlar, videoyu izlediğiniz için her zamanki gibi teşekkür ederiz. Ufak bir hatırlatma, artık gerçekten bin abonenin kıyılarında yüzüyoruz. Dolayısıyla ne yapmanız gerektiğini, gerektiğini biliyorsunuz. Sizden rica ederim. Bunun dışında videoyu da beğenir ve kanalda abone olursanız çok gıcır olur. Size minnettar kalırız. Aynı zamanda yorumlarınızı da bekleriz. Gerekse genel konularla ilgili, gerekse bu mevzuyla alakalı. Tüm bunların dışında da bizi Twitch'ten ve Instagram'dan da takip etmek isterseniz ilgili linkler videonun açıklamalar kısmında yer almakta. Bugün de böyle bitirelim. Yeni videolarla tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi hoşça kalın.